Fransa'da 2026 yılı bütçesi kapsamında hazırlanan yeni vergi tasarısı, elektronik sigara kullanıcıların mali yükünü artıracak. Savunma Bakanı Sébastien Lecornu tarafından 14 Ekim'de Bakanlar Kurulu'na sunulan tasarı, nikotin içeren e-sıvılara özel bir vergi öngörüyor. Yeni düzenlemeye göre, nikotin oranı 15 mg'ın altında olan e-sıvılara 10 mililitrelik şişe başına 30 sent vergi uygulanacak. Bu oranın üzerindeki e-sıvılarda ise vergi 50 sent olacak. Şu anda bu ürünlerin piyasadaki fiyatları genellikle 5 ila 7 euro arasında değişiyor. Verginin yürürlüğe girmesiyle birlikte tüketicilerin maliyetinin önemli ölçüde artması bekleniyor. Hükümet planına göre yeni vergi, 2026 yılının ikinci yarısında uygulanmaya başlanacak. Bu adım, Avrupa Komisyonu'nun 2028 yılına kadar e-sıvılara 1,20 ila 3,60 euro arasında vergi uygulanması yönündeki önerisinin öncüsü olarak değerlendiriliyor. Bütçe taslağı, elektronik sigaraların yanı sıra ısıtılmış tütün olarak bilinen alternatif ürünlerde de küçük bir vergi artışı öngörüyor. Bu ürünler, tütün üreticileri tarafından geleneksel sigaralara ve e-sigalara rakip olarak piyasaya sunuluyor.